Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wheely, Wheely beş oynayacağız. Başlayalım. Ee, bunu çalıştır diyor. Arabayı da çalıştıralım. Bozuldu. Bozuldu. Pizzaya çarptı. Pizza. Pizza bozar mı? Hı. Dans A. Yine reklam çıkacak. Arkadaşlar biliyorsunuz ben reklamlardan nefret ediyorum. Buradan bir arayalım bir yerleri. Aa bakın arkadaşlar, tekerleği buldum. Tekerlek alalım. Arkadaşlar bir de yanıma baklava getirdim. Ve tatlı. Önce bir tanesini alayım baklavanın. Tamam. Arkadaşlar ağzımda baklava vardı. Baklava vardı. <laughs> Ve kendimi yukarı kaldırıyorum. Oha. Oo. Arkadaşlar. Yuh. Vah. Geçtiğimiz yerden başardık. Çok saçma. Aa, abi geçelim ya. Geçelim geçelim. Uuu. Direksiyon. Hmm. Evet, direksiyon. Very bad fren.
Ehe, oy, olo. Öne gidelim. Yuh. Ay. Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Bunu çek. Yana geç. Yuh. Aa, domates aldım. Yuh, şunu atalım. Ay. <laughs> Ve domuzları veriyorum. Oo. Çekil. Ay. Ya sandım rampadan atlayacaktım. Ah. Bir kaldım. Yok artık arkadaşlar, yeniden başlamak. Arkadaşlar ne oldu bana bilmiyorum. Arkadaşlar vallahi çok korktum. Çok korktum ya, ne oldu? Öldü mü, geberdi mi? Git. Daha bir şeye yaramıyor şu araba. Ve şimdi rampadan atlıyoruz. Ve git git. Besleyeyim sizi. Ne besleyeyim? Domates gitti. Hı. Şöyle domates atayım. Uy, yedi. Arkadaşlar ne oluyor? Gerizekalı mı çıkıyor? E, e. Oradan yaptım. Arkadaşlar ben bunu e, oradan şeyini bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum. Devam ediyorum. Ben neredeyim? Ay şuradayım.
Getireyim ben. Yiyebilir miyim bunu Mehmet?
Ay tekerleğim sıkıştı arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar yeniden başlamak zorunda kaldım. <laughs> Tekerleğim sıkıştı. Bu ne? Aa, burada kol var.
Küçük Prens.
Git. Yan.
Tövbe.
Arkadaşlar şuradayım. Ve şöyle. Ve ve bas. Woo! Geçtim. Arkadaşlar son bir bölüm daha yapıp e, videomuzu bitireceğiz. Yine reklam çıktı. Arkadaşlar Şeyhan Can TikTok'tan izliyor galiba. Aa. Oha bu ne? Aa bu ne? Ho kaya. Kaya atayım. Bir kafama attım. Yuh. Ay dur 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 dur. Ay.
Evet arkadaşlar, burada ben de varım. Size bir şey göstermek isterim. Bakın arkadaşlar.
Of. Arkadaşlar. Ay dur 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 dur. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu arada TikTok hesabımız yok gördüğünüze göre. Bakın ben bana girdim, hesabı kaydol dedi. Aslan canın var mı? Var mı senin?
Yok.
Yokmuş.
Arkadaşlar ve bölümü bitirdik. Dan dan dan. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Aslan Can'a ve tabii ki Şeyhan Can'ı göstereyim. <coughs> Ve Şeyhan ve Aslan Can'a abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.